Evet, Eylül iki bin yirmi dört kampımız müthiş katılımcılarla, çok güzel insanlarla, birlikte yol alacağımız, birlikte ilerleyeceğimiz o güzel kalplerle başladı. Evet, bakalım onlar neler söyleyecekler, neler yaşamışlar. Buyurunuz efendim.
Ee, ben Pelin. Kendimi gerçekten e, yeni bir sayfa açmış, sil baştan başlamış hissediyorum. Ee, özellikle kendime olan kızgınlığımdan, e, başkalarına olan kızgınlığımdan, affedemediğim insanlardan kurtulmuş, böyle omuzlarımdan atmış hissediyorum. Bunu hak ettiğimi düşünüyorum. Ee, korkularımdan, kaygılarımdan arınmak, arınmış hissediyorum. Fark etmediğim altta yatan, e, seanslarda hissettiğim başka korkularımı keşfettim. Keşfettiğim anda kurtuldum. Ee, ve buradan çıktıktan sonra yapmak istediklerim var. Ee, yapmaya korku, çok korkup hiç yapmadığım şeyler var. Ee, yamaç paraşütü yapmak gibi, suya dalmak gibi. Sudan korkmadığımı zannediyordum ama suyun derininden çok korktuğumu fark ettim. Ee, derine dalacağım. Ee, onu yaşayacağım ve seansta hissettiğim o, e, rahatlığı, güzelliği, o mercanları gerçekten göreceğim.
Güzel.
Ee, kendime verdiğim sözler var yine birlikte olduğumuz anlarda. Onların hepsini yapıyorum hocam.
Çok güzel.
Çok güzel insanlarla tanıştım.
Evet.
Çok kıymetli. Gerçekten çok güzel hikayeler dinledik. O hikayelerin hepsinde kendimizi bulduk. Kaç yaşında olursak olalım. Burada her yaş grubundan insan var. Ee, ama yaralar ortak. otuz yaşında telafi etmeye çalışan var. altmış yaşında telafi etmeye çalışan var. Ne kadar erken <laughs> telafi ederseniz o kadar iyi. Ne kadar erken o kadar iyi. Çünkü geldiğinizde ediyorsunuz zaten telafi.
Merhaba, <clears throat> İsmim Saadet. Ee, ben kırk yaşındayım. Hmm, Bu kampa gelmeden önce açıkçası çok böyle beklentim bu kadar değildi. Böyle olacağını düşünmüyordum. Ne oldu? Ee, yani ben de bu seanslar boyunca hmm, böyle geçmişte hmm, altta yatan şeyleri ortaya çıkardım ve onlardan kurtuldum gerçekten. Ee, kendimin değer, daha değerli olduğunu, en değerli olduğumu, işte, e, bazı geçmişte yaşanılan işte o Suçluluk hissi vesaire, onlardan kurtuldum. Ee, başka insanların evet dertlerine ortak oldum. Ee, yalnız olmadığımızı gördüm. Evet, çok değerli insanlarla tanıştık ve insanlar burada kendilerini gerçekten açtılar. Bu çok güzel bir şey. Ee, hiçbir şey, çekince, kaygı olmadan kendimizi açtık burada. Ağladık, güldük. Çok güzel geçti. Evet, son seansım. Bir saniye. <laughs> Evet, son seansta kendimi iyice bıraktım zaten. Çok güzeldi, herkese tavsiye ederim gerçekten.
Merhaba, ben Ebru. Ben eee, bu üçüncü kampım aslında. Eee, fakat her kamp farklı bir deneyim. Bu kampta çok farklı bir deneyim yaşadım ve açılımlar yaşadım. Eee, çok öfkeliydim. Yani içim öfke doluydu kendime ve başkalarına karşı ve hayata karşı. Şu üç günlük kampta bütün öfkemin gittiğini hissediyorum. Şu anda sanki içimde hiç öfke kalmamış gibi. Daha bir dingin oldum. Dinginleştim. Ee, fiziksel bazı rahatsızlıklarım vardı. Onlar geçti üç gün içerisinde. Ee, kendimi daha yeniden doğmuş gibi hissediyorum. Yani her şey çok güzeldi. Arkadaşlık ilişkileri çok güzeldi. Hocalarımız çok iyiydi. Ee, çok e, katıldığım için çok memnunum ve herkesin hiç geciktirmeden bu kampa gelmesini istiyorum. Seçimlerinizi lütfen bu kamp içinde kullanın. Kendinize yatırım yapın. Herkesi seviyorum.
Ben Mehmet. Bu kampa Neslihan Hocam'ın tavsiyesiyle eşimle birlikte katılmaya karar verdik. İyi ki gelmişiz. Çok mutluyum. Burada değerli e, insanlarla tanışma imkanı buldum. E, diğer arkadaşlarımızla bir kaynaşma içerisindeyiz. Hayatı bazı şeylerini ertelediğimizi e, fark ettim. Ve bunları e, hayatın bundan sonraki kısmını bazı gecikmeleri yapmadan e, sürdüreceğimi düşünüyorum. Buraya katıldığım için, kampa katıldığım için Rabbime şükrediyorum. İyi ki varsınız. Çok mutluyum.
Merhaba, ben Natalya. Dünyayı değiştirmek istiyorsun.
Önce kendini değiştir. Ee, çok güzel bir kamp oldu. Çok aynı kendini gibi kişiyle tanıştım. Ee, güldük, ağladık. Ee, harika bir kamp. Ee, teşekkür ederim herkese.
Merhaba, ben Esra. Ee, bu kampa gelirken evet, büyük beklentilerim vardı ve o büyük beklentilerim daha büyük bir şekilde açıkçası, e, o beklentilerimden daha büyük bir şekilde ayrılıyorum buradan. Ee, nefes almak demek, evet, doğru nefes almak kampın adı ya da nefes, e, kampı, ama biz burada, e, başta Neslihan hocamın enerjisiyle, e, ve diğer koç arkadaşlarımızın, e, eğitmenlerimizin, e, enerjileriyle ve buraya katılan, e, arkadaşlarımızın enerjileriyle, e, kendimize daha farklı bir, e, boyut kazandırdığımızı düşünüyorum. Biz burada sadece nefes al ver değil, e, öyle bir şeyimiz zaten olmadı. Biz burada spor da yaptık, e, biz burada, e, ağladık, biz burada içimizden geçen her şeyi rahatlıkla, e, sunabildik, rahatlıkla içimizi dökebildik. E, İnşallah bunun devamı olur ve, e, bundan sonraki kamplara Allah izin verirse katılmayı çok isterim. Ee, sizler de kendinize eğer güzel bir şey yapmayı istiyorsanız kendiniz için bu güzelliği bir defa da olsa yapın. Zaten şu an bizim ne dediğimizi o zaman çok daha iyi anlamış olacaksınız.
Başla.
Merhaba, ben Müge. Ee, bu benim ilk koçluk deneyimim oldu. Bir yıl önce e, Nefes ailesine katıldım. Önce kendimi değiştirerek başladım. Zincirlerimi kırdım, düğümlerimi çözdüm. Ee, ve çok güzel bir ailenin parçası oldum. Ama koçluk gerçekten e, bambaşka bir tatmış. İnsan sadece kendisinin şifalanmasıyla yetinemiyor. Bir yerden sonra bunu gerçekten paylaşmak istiyorsunuz. Bir insanın kendisi için yapabileceği en kıymetli yatırım, e, gerçekten kendi yolculuğumuzu dönmek. E, hiçbir zaman hayatta kendinizi ertelemeyin. Kendinize bir
Yapın. Gelin ailemize katılın, mutluluğu siz de yaşayın.
Ben Işılay Karabay, nefes eğitmeniyim. Ee, her seferinde her kamp birbirinden daha farklı, daha değişik ve güzel oluyor ama e, biz koçlar için, eğitmenler için de en keyiflisi e, gelen katılımcılarımızın geldiği ilk günle şu anki e, kampın son günü arasındaki farkı görmek, onların gözlerindeki bakışları görmek, e, ya onlara ufak da olsa bir katkı sağlamada vesile olmak e, müthiş bir duygu. İyi ki varsınız.
Merhaba, Serkan Mumcu ben. Eee, dokuzuncu sezonumuza başlamış olarak çok e, mutlu ve huzurluyum. Eee, her kampta insanların gözlerindeki bakışların değişmesi, geldiklerindeki farklı görüntülerin e, çıkarken mutluluk olarak çıktığını görmek gerçekten çok güzel. O yüzden hepinizi, e, herkesi bu kampa gelmesini özellikle tavsiye ediyorum. Bizler sizlerle ilgilenmekten çok mutlu oluyoruz. Teşekkürler.
Merhaba, ben Gonca, müzik öğretmeniyim. Ee, ben de e, ikinci kez deneyimlemiş oluyorum e, kampta koçluk yapmayı. Ee, huzur buluyorum açıkçası burada. Ee, bu şifalanmaya dahil oldukça ben huzur buluyorum. Ben de şifalandığımı hissediyorum. Çok güzel bir alanda olduğumu hissediyorum. Ee, her birimiz bir projeyiz ve e, bu projenin sahibi de biziz, müdürü de biziz, C E O'su da biziz. Kendi projemize e, yatırım yapıp daha iyi versiyonlarımıza e, ulaşmak için e, harika bir çalışma uygulama alanı burası. Mutlaka herkese tavsiye ediyorum.
Ya ben ben Ceren. Ben Ceren. Benim acaba kamera karşısında şeyim mi var ya?
Evet, bir şey var. Evet Ceren.
Şöyle yapayım ben. Aslında sen mi beni koymadın ne? Neyse. <laughs> Tamam, başlayacağım. Herkese merhaba. Ben Ceren. Ee, ilk günümle bugünüm arasındaki farkı hissedebiliyorum. Gerçekten e, çok başka bir şeymiş. Yaşanması, yaşanınca anlaşılan bir şey bence bu. Toparladım tekrar. Ee, deneyimleyince, yaşanınca insan burada olmanın nasıl bir şey olduğunu anlayabiliyor. Dışarıdan acaba nasıl orası demek yerine belki de e, sorgulamadan kendini teslim edip bu deneyime e, yaşamak için hazır olmak gerekiyor. Ve bence gerçekten ben şu an iyi ki geldim diyorum. E, buradan çok çok güzel duygularla ayrılıyorum. Ayrılmak istemediğim halde <laughs> bugün işin şakası bir yana, e, gerçekten çok iyi hissediyorum kendimi. E, çok çok teşekkür ediyorum.
Merhaba, Barış ben. Daha önceden bireysel olarak <coughs> daha önceden bireysel olarak nefes seansı yaptım. Ee, kendi korkularımla yüzleşmiştim. Bana ne katacağını bilmeyerek başlamıştım açıkçası ama kendi korkularımla yüzleşip onlardan kurtulunca e, ve daha fazla şeyler kattığını görünce nefes seanslarına devam ettim. Ee, daha sonrasında Sufi, Sufi Nefes Kampı'na katıldığım zaman orada da birçok düğümlerimin çözüldüğünü hissettim. Anda kalmayı daha çok başarabildim. Geçmişe çok takılı kalarak, kalarak yaşıyordum çünkü. Ee, orada öğrendiğimiz ödevleri, görevleri her gün yerine getirerek e, farklı bir disiplin kazandım. Kampa geldiğimde ne olacağından açıkçası çok fazla haberim yoktu. Ee, yaptığım nefes seanslarından çok farklı olacağını düşünmüyordum. Ama kamp deneyimi, üç gün burada yaşadıklarımız e, bambaşka şeylermiş gerçekten. Arka arkaya o nefes seanslarını yapmak, e, içimdeki korkulardan beni geçmişe götürüp orada takılı kalmaktan tamamen kurtardı diyebilirim. Öncelikli olarak kendimi iyileştirip e, daha sonra genişleyen halkalar şeklinde etrafımı iyileştirmeye çalışmam gerektiğini hissettim burada. E, umarım bunu da yapacağım. E, hiç yaşa bakmadan, herhangi bir şeye bakmadan, ben neler yaşadım, nefes bana neler ne, ne katabilir diye düşünmeden gelin burada ne katacağını görün. İyi ki varsınız.
Değil mi? Merhaba, ben Banu. Ee, bu benim ilk nefes kamp deneyimimdi. İlginç bir deneyimdi. Aslında anlatılmaz, yaşanır dedikleri buymuş. Dönünce soranlara ne anlatacağımı bilemiyorum. Çok değişik duygulardan geçtik. Güldük, ağladık. Ee, burada birbirinden farklı insanlar var. Ama aslında çok aynıyız. Onu anladım. Duygular hep aynı. Ee, üç gün içerisinde burada sanki birbirimizi üç yıldır, on yıldır tanıyormuşuz gibi bir ilişki kurduk. Çok kolay açıldık. Ee, kamp sırasında benim yaşadığım en büyük deneyim, kırk bir yaşındayım ve hayatımda hiç kafamı suya sokmamıştım. Çünkü en büyük korkum boğulmak ve sudan çok korkuyorum. Ama bu kampta hocalarımın desteğiyle, tüm hocalarımın, e, yüzmeye başladım diyebilirim. <laughs> Çok bir, büyük bir kazançla bu kamptan ayrılıyorum. Korkularımla yüzleştim. Artık korkmuyorum. Andayım. Katılmak isteyen herkese, hatta istemeyen herkese düşünmeden <laughs> kampa katılmaya davet ediyorum. Bunu kendiniz için yapın. Geç kalmayın. Keşke kırk birde değil, bunu yirmili yaşlarda yapsaydım. Lütfen hepiniz koşun koşun gelin. <laughs>
Merhabalar, ben Ümmühan. Nefes kampına sadece nefes kelimesini duyarak geldim. Hiçbir önyargım yoktu. Burada Neslihan Hanım'ı ilk defa tanıdım. Eşime teşekkür ederim böyle bir yerden haber verdiği için. Ee, üç gün boyunca o kadar güzel şeyler yaşadık ki aslında hepimiz, her birimiz dışarıdaki e, gerçek olmayan maskelerimizi çıkartıp gerçek kimliğimizle birbirimizle e, birlikte olduk. Hiçbir şekilde birbirimizi eleştirmeden, kendi ön yargılarımızı yıkarak kendimiz olduk burada. Ve sadece dışarıda tek biz olmadığımızın farkına vardık. Sadece e, herkes aynı ama farklı hayatlarda yaşıyoruz. E, harika sürprizler vardı burada ve mutlaka gelip hepsini deneyimlemenizi isteriz. Sürprizleri hep birlikte yaşayın, mutlu olun bizim gibi. İyi ki geldik. Tekrar diğer Sufi kampına da gideceğiz ve iyi ki geldik diyoruz. Eşimle birlikte geldik. E, dün de konuştuk ki iyi ki geldik, iyi ki buradayız, iyi ki deneyimledik. Siz de buyurun gelin, çok mutlu olursunuz.
<laughs> Gülerek e, başlıyorum. E, neden? Öncelikle ben Sibel. E, ben bu nefes e, kampında e, ilk fark ettiğim şey e, gülmeyi unuttuğumdu. Yani o kadar ciddi bir hale gelmişim ki işte eğlenmeyi unutmuşum. Tatile gitsem bile e, hiçbir şekilde ortamı e, yaşamadığımı, eğlenmediğimi, eğlenmeyi unutmuşum, gülmeyi unutmuşum. Burada özetle kendimi gördüm. Sesim kısıldı biraz şeyden, çalışmadan dolayı. E, gelince siz de göreceksiniz. E, anlatması gerçekten anlatılabilecek bir şey değil. Bu üç günde yaşadıklarımız o kadar o kadar değişik e, yönlerden siz ele alınıyorsunuz ki hiç böyle e, hem de e, hissettirmediğiniz bir şekilde böyle yumuşakça e, sizin daha en derin yerlerinizi deşip e, sizin tamamıyla unutmuş olduğunuz da bir hücre köşe, köşelere atmış olduğunuz şeyleri bile hatırlayıp yüzeye çıkartıp onu e, dönüştürüp çöz, çözüp özgürleşiyorsunuz. Gerçekten e, bu kelebek gibi e, kozalaktan çıkmış bir kelebek gibi özgür oluyorsunuz. Ben annemle geldim buraya. O katılmadı fakat o dinleniyor. Ee, ancak şunu fark ettim. Katılmamış olsa bile ben odaya çıktığımda ondaki bile davranışları E, değiştiğini görüyorum. Çok e, enteresan bir şekilde insan kendisi değişince, kendi enerjisi değişince etrafındaki de e, yani bunu biliyordum fakat bunu da deneyimlemiş, yaşamış oldum ve bütün ben annelere, çoluk çocuk özellikle bu böyle anksiyetesi olan, çocuğunu böyle yemeye zorlayan, devamlı böyle hani gö tepesinde olan e, annelere özellikle ben hepsine önereceğim.
Tepesinde olan.
Mutlaka gelip hem kendilerine hem de ailelerine bir iyilik yapmalarını e, tavsiye edeceğim. Çok teşekkür ederim hepinize.
Ben Selin. Ee, buraya gelmeden evvel herkese öfkem vardı. Herkese ama dış dünyadaki herkese öfkeliydim. Onunla çatışıyordum, bununla çatışıyordum. Ama üç gün sonunda onu fark ettim ki dışarıda yargıladığım her şey kendimde var aslında. Ve ilk başta kendimi değiştirerek başlamak istedim. Onun için nefes kampı, nefes egzersizleri insana, insana çok çok iyi geliyor. Kendiyle bütünleştiriyor ve bir yapıyor. Herkese şiddetle şiddetle tavsiye ediyorum. Ee, kendi dönüşümlerini, dönüşümlerini yaratsınlar. Buraya gelsinler. Ee, hocamız çok iyi, koçlarımız çok iyi, arkadaşlarımız çok iyi. Bize desteklediler ve ben burada olmaktan inanın çok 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 mutluyum. İyi ki gelmişim, iyi ki hepinizi tanımışım. Çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Evet.
Evet. Kampımıza, tabii daha henüz bitmedi kampımız.
Evet.
Biraz konuşmamız daha var.
Evet.
Nasıl geçti canım?
Çok güzel geçti. Yorgunum ama tatlı bir yorgunluk içindeyim. Sibel Hanım beni ağlattı, hepsi ağlattı. Çok güzeller. Bu dönüşüm, değişim, vesile olmak, e, bazen sert, bazen tatlı ama oradaki dönüşümde kendini ortaya koymak çok kolay bir şey değil ama iyi ki geldiler.
Değil. Ben de çok teşekkür ederim herkese. Çünkü çok samimi olarak insanlar hiç kimseye anlatmadıkları sırlarını bile burada anlatmaları ve dönüşmeye vesile olmaları.
Paylaştılar. Buradan. Evet. Zaten onda nasıl anlıyorum? İlk daha merhaba deyip başlıyoruz anlatmaya. Herkes ona şaşırıyor. Ben de şaşırıyorum.
Ve bu olmadan da dönüşüm, dönüşüm olmuyor.
Dönüşüm olmuyor.
Yani bu çok önemli.
Yani birinci gün fiziksel her şey dökülüyor. İkinci gün zihinsel, duygusal dönüşüm. Üçüncü gün hala dönüşüm devam ediyor. Onlara çok teşekkür ediyorum. Bütün içtenlikleri ve samimiyetleri paylaştıkları için, burada kendilerini açtıkları için, hepimizin en küçük hücresine, kılına kadar dönüştüğümüz için de sana çok teşekkür ederim aşkım.
Ben de sana çok teşekkür ediyorum. Böyle bir şey yaptığımız için, vesile olduğumuz için.
Ve kampların en güzel tarafı burada dönüşülüyor ya. İnsanlar sanıyor ki bitiyor burada.
Hayır, burada devam ediyor.
Oysa haftalar sonra devam ediyor dönüşüm. Birkaç hafta sonra aa diyorsun bu da oldu, bu da bu da oldu.
Yıllar sonra. Bu da bu da oldu, bu da oldu, bu da oldu, bu da bu da bu da.
En güzel tarafı o bence.
Evet, çünkü hücre, şimdi Doktor Sibel Hanım değil mi?
Devam ediyor.
D N A kodlarımız hemen hemen mi değişiyor?
Ha, yok.
yirmi bir günde epigenetikle beraber tak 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 sempatik aldı ve o tohumlar büyüyor.
Şimdi oraya yerleşti. Burada değişenler oldu. Ufak, büyük, herkese göre farklı. Ama sonra öyle günler sonra, haftalar sonra gün içinde bir bakıyorsunuz.
Büyümeye başlıyor.
Aa ben bunu yapmıyorum artık.
Aa, çünkü parasempatik sistemde çalışıyor.
Öyle bir şey kamp. Göreceğiz, izleyeceğiz.
Evet. on bir on üç Ekim'de Sufi Nefes Kampımız Beykoz'da gerçekleşiyor. yirmi beş yirmi yedi Ekim'de Sign Hotel'de İzmit'te yine burada devam ediyoruz. sekiz on Kasım'da yine Sufi Nefes Kampımız Çeşme'de, İzmir'de gerçekleşiyor. Ve yedi dokuz Aralık'ta da yılın son kampı Aralık'ta yine İzmit Sign Hotel'de Kocaeli'de gerçekleşiyor. Bizlerle beraber olun, sevgiyle kalın, aşkla kalın. Aşkınızla, ben evli mutlu çocuklu olmak için nefese başlamıştım. Tabii Allah'ın planıyla da olacak şekilde inşallah o ilahi plana açılmak hepimize nasip olur. Eşimle bir günde tanışıp dört günde evlendim. Siz de kendi mucizenizi yaşamak istiyorsanız, kendi niyetlerinizin gerçekleşmesini istiyorsanız gelin kamplarımıza sevgiyle, aşkla, birliktelikle, bollukla, bereketle yaşayın. Hoşça kalın efendim.